Bugün yirmi beş günlükler ya da yirmi altı mı oldu? yirmi altı oldu galiba. Bir bitki var, onun tohumunu o kadar çok seviyorlar ki. Sanırım kuşlar da onu çok seviyorlar. Ve onu kapış kapış yiyorlar. Şu an o, e, sürmelinin, e, gagaladığı o. O kadar çok seviyorlar ki onu. Kerata. Bayılıyorlar. Bak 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 bak, benekli kaptı. <laughs> Gidip biraz daha keseceğim. Boyun tüyleri çok güzel olmaya başladı. Ah, gök gürlüyor ama yağmur yok henüz. Bu ot tohumunu bulunca sevindim. Herkese iyi günler. Kırkımız da çıkacak bizim. Yaşımıza da gireceğiz. İlk yumurtalarımız da, evet, ilk yumurtalar var sırada sonra. Herkese iyi günler.